Bekir'i de alkışlarla sahneye davet etmek istiyorum. Sadece o değil, bütün senaryo ekibimiz, müzik, kostüm, Kubilay Zerener ve Ahmet Ümit değerli senaryo danışmanlarımız Doktor Samuray Özdemir, lütfen. Tolga Coşkun Tuna, Cihat Figen, Mustafa Özyurt, fotoğraflarımız Cem Talu, görüntü yönetmenimiz Faik Çayır. Bu muazzam müzikler Paul Dyer, burada mı bilmiyorum. Eğer aramızdaysa lütfen, evet Paul da geliyor. Posterimiz, afişimiz Özgür Atamer, yardımcı yönetmenimiz Naciye Eralp, kostümlerimiz Kübra Özgüldür, Resul Yalçın ortak yapımcımız, Ayten Çolak, Nihat Bozkurt makyaj ve saç kuaför, Işık Ali İlker Özçelik, kurgu Çağrı Türkan, alkışlarınızla bütün ekip sahnedeler efendim. Yıldızlar kadrosu. Üstelik, üstelik galamızı onurlandıran siz değerli dostlarımız ve galamızın eşsiz olmasını sağlayan arada yani evet falan gibi o beyefendi hanımefendi kimdi bilmiyorum arka ona da ayrı bir teşekkür borçluyuz gerçekten. Bambaşka bir iklim yarattı. Herkesin paranoyası kendine diyorum ve sözü Cengiz Özkarabekir'e bırakıyorum.
Ee, hoş geldiniz. İyi akşamlar diliyorum. Ee, çok teşekkür ediyorum burada olmanızdan. Ee, ben e, çok uzun konuşmayacağım ama bir teşekkür etmem gerekenler var. Ee, ondan bahsetmem lazım. Tabii ki sinema yapmak kolay değil, zor. Ee, çok destekçilerimiz oldu o anlamda. Ee, bu akşam aramızda olmayanlar var. Ee, film içerisinde olup da burada olamayanlar var. Ee, Füsun Demir'in bir e, ödül töreninde, Yağmur Ün bir e, tiyatro oyunu var. E, Osman Alkaş burada mı? Evet, yok gelemedi.
Yok, Osman Aktaş.
Normalde geliyordu ama Osman Bey, evet normalde geliyordu ama gelemedi. E, Ayhan burada mı? Ayhan.
Kimi soruyorsun Cengiz? Ayhan.
Ayhan Bozkurt.
Ayhan Bozkurt. Yok galiba, evet.
Yok yani. E, Dolayısıyla e, Ekrem Başkan bu akşam burada olacaktı. Normalde bu programda e, olacaktı. Kendisi çok istiyordu. Fakat ortalık biraz e, karışık Ankara'da. Dolayısıyla e, Ankara'daydı bugün. E, ben e, teşekkür ederim önce e, Ekrem Başkan'a, e, Ekrem Başkan için e, teşekkür etmem gerek. Çünkü İstanbul Büyükşehir Belediyesi çok o anlamda destekçisi oldu filmin. Ee, onun haricinde bizim tabii filmin e, bir kısmını siz de gördüğünüz Lüleburgaz'da çektik. E, Lüleburgaz Belediye Başkanı Sayın Murat Gerenli'ye çok teşekkür ediyorum. Ve ekibine çok teşekkür ediyorum.
Sağ olsun, var olsun. Ee, İstanbul'da, Şişli'de, Beyoğlu'nda e, çekimlerimiz oldu. Oralarda da çok destekler oldu. Büyükçekmece, Beylikdüzü, yani Onur'un iç çamaşırıyla koştuğu yerler Beylikdüzü, Büyükçekmece. E, dolayısıyla teşekkürlerimi e, e, ileteyim. Son olarak da şunu söylemek isterim. E, sinema yapmak hakikaten zor. O yüzden yani kurumlar, bireyler, kuruluşlar o destekleri esirgemesinler. E, bir de aramızda e, İzzet Günay var, Türk sinemasının efsane ismi. İzzet abiyi de ben buraya davet ediyorum, izniniz olursa.
Bravo!
Peki, teşekkür ediyoruz. İzzet abinin şöyle bir önemi var. Biz, değil mi, e, Bülent, e, Onur, Ahmet abi e, film başlamadan önce e, oturduk ve çok güzel bir sohbet ettik, yemek yedik. Bize e, enerji kattı İzzet abi. E, doksan yaşında e, Türk sinemasının hepimizden çok daha genç ismi. E, biz minnettarız. E, onun enerjisi ve e, tutkusuyla aslında bu filmleri yapıyoruz. E, burada olmaktan e, dolayı e, zaten e, çok teşekkür ediyorum. Mutluyum ama sizlere de burada olmanızdan dolayı ayrıca teşekkür ediyorum. Filmin e, ortaya çıkmasında Ahmet Ümit'in e, çok e, katkısı var. Ben birkaç kelime de ondan almak istiyorum. Ahmet abi burada yeni kitabı çıktı. E, çok e, sıralar yoğun ama bu akşam kırmadı, geldi bize.
Merhaba, iyi akşamlar. Vallahi e, bir film çekmek, roman yazmak kolay. Yani ya benim için kolay. Bu kadar insanı bir araya getirmek, bir film yapmak gerçekten yani inanılmaz bir macera. Evet, bence de öyle. Muhteşem bir macera. Olağanüstü. E, o yüzden bir kere başta Cengiz'in bütün ekibi kutluyorum. Yani inanılmaz bir emek, inanılmaz bir ve yokluklar içerisinde bu filmler yapılıyor gerçekten.
Sağ ol.
Ve Türkiye'nin bu koşullarında yapıyor ve Türkiye'de artık hepimize biraz daha ruhumuza sinmiş olan, hepimizin sık sık yaşadığı paranoya duygusunu anlatan bir film yapmak e, oldukça e, cesaret isteyen bir işti.
Neredesin oğlum sen? Neredesin lan sen? Nasıl? Filmi nerede izledin? Filmlerde izliyorum abi. Seni seni bulamadım kanka.
Bu cesaret isteyen iş gerçekleştirildi.
İzledim izledim.
Şimdi artık izleyiciyle buluşacak.
Hasta la vista.
Emeği geçen hoş bir serüven, çok güzel bir serüvendi.
Aynen.
Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Cengiz'e de yolculuğunda başarılar dilerim. Umarım bu yolculuk sürecek ve çok çok daha iyi noktalara gidecek diyorum.
Teşekkür ederiz.
Elinize, emeğinize sağlık, sevgiler, saygılar.
Çok teşekkür ediyoruz. Herkesi buraya alalım lütfen, bütün dostları ve katkısı olanları.
Herkesin ayağına sağlık. İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, iyi ki varsınız. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Siz kendi aranızda halledersiniz diye düşünüyorum. O tarafa da Bülent'in Sinem ve Ege, evet gönderelim mikrofonları.
Çocukla fotoğraf çekilmedik bak. Mavi gömlekli var ya.
Herkesin sesini.
Söylenecek her şey söylendi aslında. Ahmet abi merhaba.
Mavi soruyor ya.
Merhaba.
Her şey yolunda, keyfimiz yerinde, çok mutluyuz. Abla da işaret edildi. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar. İzzet abi seni çok seviyorum. Ee, bunu bilmeni isterim.
Ben de herkese geldiği için teşekkür ediyorum. Sizleri buradan görmek çok keyifli. Umarım herkes bizim gibi etkilenmiştir filmimizden diyorum. Ekibe veriyorum mikrofonu.
İşin bundan sonrası seyircide artık. Söyleyecek fazla söz kalmadı. Ablaya teşekkür ediyorum.
Ben de filmin senaristiyim. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz Bilal Bey. Evet, Hüseyin Abi Bey, siz bir şey söylemek ister misiniz?
Söyleyecekler söylendi.
Peki efendim. O zaman mikrofonu bu tarafa alalım. Belki bir şeyler söylemek isteyen değerli oyuncularımızdan bir katkı sunmak isteyen bu gece. Bir kere yapabiliyoruz böyle şeyleri. O yüzden keyfini çıkartalım diye düşünüyorum.
Yani bu kadar derdi olan ve cesaretle e, yapılan bir işte olduğum için ve böyle bir ekiple çalıştığım için çok mutluyum. Umarım seyirci de, seyircide de karşılığını bulur ve izlenir. Böyle daha çok filmler yapılır umarım.
Teşekkür ediyoruz.
İyi seyirler diliyorum. Çok güzel sözler söylendi, o yüzden uzatmak istemiyorum.
Yani her şey söylendi. Herkesin emeğine, yüreğine sağlık. Ablamıza teşekkürler.
<laughs> Ablayı göremiyoruz. Ayağa kalkma şansı var mı? Bir el sallasa bize. Nerede? Nerede? Sol taraf. Peki tamam. Evet, buyurun efendim.
Ben de bu filmin e, psikiyatri danışmanlığını yaptım. İlk defa bir sinema filmini.
Evet, aynı zamanda kendinizi oynadınız galiba değil mi?
Evet, kendi evet ve e, paranoyayı hem ses tonu hem vücut dili hem bakışla anlatmak hiç kolay değil.
Evet, Doktor Samuray Özdemir olarak.
E, Onur Bey çok becerikli ve çok hızlı algılayan birisi. Sadece bir kere paranoya yaptı ve çok güzel canlandırmış. Ellerinize sağlık, bütün e, ekibi de ellerinize sağlık.
Gerçekten muazzam bir emekti. Çok teşekkür ediyoruz. Ahkem bize e, soundtrack'imizi armağan etti. Ona da çok teşekkür ediyoruz.
Evet, e, film müthişti bu arada. E, ben çok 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 etkilendim açıkçası. E, yani müziğimde filmde yer bulmasından dolayı e, çok mutluyum açıkçası. Böyle bir kalabalığa şarkı söylemek de mükemmel bir deneyimdi. Çok teşekkür ediyorum herkese.
Ben teşekkür ediyorum. Ve Paul, Paul artık bizden biri. Yani herkes tanıyor diye düşünüyorum Paul Beyer'i. Andy and Paul, Habertürk'te benim Cengiz Özkarabekir tanıdığım dönemlerde Cengiz o zaman belgeseller yaparken o belgesellerin içinde müzikleriyle katkıda bulunan bir gruptu. Bugün ise bu filme muazzam müzikler yazmış. Gerçekten elinize sağlık.
Estağfurullah efendim. Çok teşekkür ederim. Ben sadece Cengiz kardeşimi uzun zamandır tanıyorum.
Evet.
Böyle bir proje içinde bir katkım olduğu için ve böyle müthiş bir kadroyla, müthiş bir ekiple gerçekten çok teşekkür ederim. Çok gururlandırdınız beni. Evet, artık top sizlerde. Herkesin başarılı olsun. Çok sevgiler, saygılarımı sunuyorum.
Sağ olun efendim. Paul Beyer.
Öncelikle Cengiz dostuma e, teşekkür ediyorum.
Güzel.
Benim e, böyle bir filmde katkıda bulunmamı sağladığı için.
Güzel.
Sizlere de teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Eyvallah.
Sağ olunuz.
Eyvallah. Eyvallah.
Ee, çok teşekkürler. Hakikaten alkışlarınızla bize destek verdiniz. Umarım hani bu destek e, hafta sonu boyunca devam eder. E, bu şekilde bir şey, güzel bir son olur.
Teşekkür ederiz Gökhan Beyciğim. Efendim. Şimdi dedi ya, o, e, Onur buldu, e, paranoya duygusunu çok iyi anlamış ve aynen gerçekleştirmiş diye Doktor Samurai'nin. Vallahi ben filmde bir paranoya göremedim. E, anlatılan her şey başımıza geldi zaten. Final sahnesi bekliyorum. O da yaşanırsa o zaman rahata ereceğiz. Emeklerinize sağlık, ellerinize sağlık. yirmi iki Kasım Cuma gününden itibaren tüm Türkiye'de tüm salonlarda Paranoya, Vizyon'da bizi yalnız bırakmadığınız için bu olağanüstü gala gecesinde ve bu muhteşem sinema şöleninde orada da yalnız bırakmayacağınız için bin teşekkür, sağ olunuz, var olunuz efendim.
Candan adam ha. Bir numara bir.
Alkışlarınızla bir Cengiz Özkarabekir filmi ve bütün kast ve kadroyu buraya alabilir miyim? Bir toplu fotoğraf için buyurun efendim lütfen. Bu anı ölümsüzleştirelim hep beraber. Ben de